Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk beş bin yayınlarının T Y T denemelerine devam ediyoruz. T Y T iki denemesiyle beraberiz. Birinci sorumuza bakacak olursak lipidlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Lipidler e, polimer değildir. Çünkü yağ asidi ve gliserollerin birleşmesiyle meydana gelmişlerdir. Polimer olması için aynı tip nükleotitlerden, aminoasitlerden, monosakkaritlerden meydana gelebilen bileşikler gibi olmalı ki polimer olabilsinler arkadaşlar. Dolayısıyla artık biz lipitlere polimer diyemiyoruz. Buna göre A şıkkına bakacak olursak karbon, hidrojen ve oksijen atomu içeriyor organik oldukları için. Evet. Hatta bazılarında fosfor atomu da bulundurulabilir. Evet, fosfolipitler var, hücre zarının yapısında bulunuyor arkadaşlar. Şekli bakın şöyle. Fosfolipitlerin şu kafa kısmı hidrofil uç, suyu seven uç. Ayakları iki tane yağ asitinden oluşan ayakları ise suyu sevmeyen uç olarak adlandırılıyor ve zarın yapısına katılıyor. O zaman A şıkkı doğru. B şıkkı steroid yağları, üreme hormonlarının ve D vitamininin özellikle yapısına katılarak düzenleyici olan lipid çeşitlerindendir. Evet arkadaşlar, vitaminler ve hormonlar vücudumuzda düzenleyicidir. Vitaminler enzimlerin koenzim kısmına katılarak, hormonlar kendileri zaten bulundukları yer itibariyle yapıştıkları moleküllerle bakın düzenleme işini yapıyorlar. Dolayısıyla steroidlerin de bu görevde bulunduğunu söyleyebiliriz. C şıkkı trigliseritler üç gliserol ve bir yağ asitinin ester bağı ile bağlanması sonucu oluşmuş nötr yağlardır. Doğru gibi geliyor fakat arkadaşlar üç yağ asiti olmalıydı. üç gliserol değil. Yani şöyle bir, iki, üç tane yağ asitimiz. Bunlar aynı da olabilir, farklı da olabilir. Farklı olursa bakın dört çeşit monomerden meydana gelmiş olacak trigliserit. Aynı olursa en az iki çeşit monomerden meydana gelmiş olacak. Şu ters E gibi çizmiş olduğum şey ise gliserol olsun. İşte bunlar arkadaşlar şu gördüğünüz aradaki bağlarla, ester bağlarıyla birleşerek nötral yağları oluşturuyor. Yani şunların üçü e, gliserol değil yağ asiti olacak. Onun için cevabımız yanlış Ceyhan olarak bulunmuş olur. D şıkkı fosfolipitler, fosfatlı yağlar zarın yapısına katılıyorlar. Az önce şurada ifade etmiştik. Hatta burası hidrofil suyu seven uç, ayakları suyu sevmeyen uçtur.
İki yağ asiti artı bir gliserol kafa kısmında bir de e, kolin grubundan meydana geliyor ki bu kolin grubunda hem fosfat hem de azot vardır arkadaşlar. E şıkkı trigliseritlerin hidrolizi sonucunda oluşan monomerler enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Evet, oluşan yağ asiti ve gliseroller e, oksijenli solunum reaksiyonlarında e, enerji vermek üzere reaksiyona dahil olabiliyorlar. Buna dolayı cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oluyor. İkinci sorumuz yüzde yirmi glikoz içeren bir bitki hücresi derişimi bilinmeyen farklı X, Y, Z çözeltilerine atılmış. Ve ilk çözeltisinde zar çeper arası mesafe artmış. Şimdi zar çeper arası mesafe artıyorsa şu hücremizin çeperi olsun. Bakın şu da zarımız olsun arkadaşlar. Bakın eğer şu mesafe artış gösteriyorsa hücre ne yapmıştır? Çeperden uzaklaşmış, yani küçülmüş, büzülmüştür. Peki hangi hücre büzülür arkadaşlar? Kendisinden çok yoğun ortama konulan hücre bu şekilde büzülür. O zaman X çözeltisinin biz e, diğerlerine nazaran daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Z çözeltisinin koful hacmi değişmemiş. Demek ki bu izotonik bir ortammış. yüzde yirmilik glikoz içeriyormuş. Y çözeltisinde ise hücrenin çekirdeğinin kenara itildiği gözlemlenmiş. Kenara itilen çekirdek ne anlamına gelir? Kofulun iyice şiştiği, su aldığı anlamına gelir. Bu da az yoğun ortam demektir. Demek ki Y en az yoğun ortam olacak. En az yoğun ortam olacak. X çok yoğun ortam olacak. En çok yoğun ortama bu atılmış olması lazım. Bir de Z'miz vardı. Z'miz de eş yoğun ortam olmalı. Çünkü koful ne yapmamış? Hacmi değişiklik göstermemiş. Bu da eş yoğun olmalı. Buna göre bize ne demiş? X, Y, Z çözeltilerinin yoğunlukları arasındaki ilişkiyi sormuş. O zaman en yoğun olan D X, sonra D Z eş yoğun olduğu için en az da az yoğun olan D Y olarak E şıkkı olarak cevabımız bulunmuş oluyor. Üçüncü sorumuz sürüngenlerle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Kimler vardı sürüngenlerde arkadaşlar? Timsahlar, kertenkeleler, kaplumbağalar ve yılanlar vardı. Bunların derileri keratin pullarla kaplanmıştır. E, kurak ortama adapte olmaları için. Hatta derileri kurudur ve akciğer solunumu yaparlar. Vücut sıcaklığı çevre sıcaklığına göre değişmez demiş. Yani sıcakkanlı demeye getirmiş arkadaşlar. Sadece omurgalılardan kuşlar ve memeliler sıcakkanlıdır. Balıklar, kurbağalar ve sürüngenler soğukkanlıdır. Bulundukları ortama göre vücut sıcaklığı ne yapar bunların? Değişir. Cevabımız Ceyhan olmalı. Azotlu boşaltım maddesi ürik asit midir bunlarda? Evet, amonyaklarını karaciğerde bunlar ürik asit kristallerine dönüştürerek arkadaşlar dışkıyla beraber atar. Su ile boşaltmazlar. Dolayısıyla su kaybını engellemek için bir adaptasyondur bu sürüngenler için. İç döllenme, dış gelişme gösterirler. Evet, erkek dişisini dölledikten sonra oluşan yumurtalar kabuklandıktan sonra dişinin yumurtlamasıyla karasal ortama gömülmesiyle kızgın kumlara kuluçka süresini orada kum içerisinde tamamlayan yavrular anne ve baba tarafından daha sonra dışarıya çıkarılarak e, büyüme evresine geçmiş olurlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuzdayız. Mitoz bölünme evresinde gerçekleşen bir, iki, üç, dört durumlarının gerçekleşme sırasını sormuş arkadaşlar. Şimdi şu sırayı biliyoruz zaten. İPMAT diye bir kodlamamız var. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Daha sonra sitokinez gerçekleşiyor. Dolayısıyla şimdi verilenleri buna göre sınıflandıracak olursak sentromer bölünmesinin gerçekleşmesi. Şimdi sentromer bölünmesi şu arkadaşlar. Eşlenmiş kromozomumuzun sentromerinin böyle ikiye ayrılıp şu gördüğünüz kardeşin yukarı, bu gördüğünüz kardeşin aşağı doğru çekilmesini ifade eden anafaz evresini ifade ediyor. Yani şurayı ifade ediyor. A yazalım, anafaz evresi olduğunu anlarız. Kromozomların en net şekilde görüldüğü evre. Arkadaşlar bütün kromozomların asker gibi mitoz bölünmede homologların veya en iyisi homolog olmayanların yan yana sıralandığı evre arkadaşlar metafaz evresidir. Bütün canlılarda kromozom sayıları işte bu evrede tespit edilir. Çekirdek zarı ve endoplazmik retikulum oluşması, bakın erimesi demiyor. Erimesi deseydi profaz olacaktı ama burada tekrar oluşturulmuş. O zaman bu telofazı işaret ediyor arkadaşlar. Çünkü telofazda profazın tam tersi olaylar meydana gelecek. İğ ipliklerin oluşmaya başlaması ise evet bu da profazı ifade ediyor. Çekirdek zarı, çekirdekçik erimiş ve artık iğ iplikleri oluşarak kromozomları kinetokor bölgelerinden yakalamaya başlamıştır. Dolayısıyla ipmat sıramıza göre bakın interfaz yok burada. Pomat, pomat sıramıza oluşturacak olursak dört, iki, bir, üç şeklinde, dört, iki, bir, üç şeklinde, o da C şıkkı olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuz bir soy ağacı sorusu. Soy ağacında içi taralı bireyler X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde bir hastalığı taşıyormuş. Arkadaşlar şu X kromozomu olsun, şu da Y kromozomu olsun. Bakınız şu gördüğünüz bölgeler X ve Y için arkadaşlar homolog bölgelerdir. Buradaki genler otozomallar gibi aktarılıyorlar. Cinsiyet ayrımı yok. Yani sadece X ve Y'nin üzerine yazdığımız genlerle Y'nin durumuna göre, gidip gidiş geliş durumuna göre çocuğun cinsiyetini belirlemede azıcık etkili olabilir belki ama otozomlar gibi bunları düşünebiliyoruz. İşte şu bölge arkadaşlar X kromozomunun homolog olmayan bölgesi derken Y ile homolog olmayan bölge burayı ifade ediyor ve X'e bağlı kalıtımı ifade etmeye çalışmışlar. Şu bölge ise Y'ye bağlı kalıtımdır arkadaşlar. Sadece babadan erkek çocuklara miras bırakılır. Balık pululuğu, kulak kılılığı, bitişik parmaklılık gibi özellikler Y'ye bağlı olarak aktarılmış olur. Babadan oğula geçer. Şimdi X'e bağlı tabii çekinik de var, baskın da var. Acaba burada hangisi geçerli ona bakacağız. Sonra kesinlikle heterozigot olanı sormuş numaralanmış olanlardan onları bulacağız arkadaşlar. Şimdi X'e bağlı baskın olsaydı şu hasta olan birey nasıl olması beklenirdi? Hasta olması için X'e bağlı baskında ancak erkek bireyde bir tane X olduğu için bu durumda hasta olurdu. Peki şu e, dişinin sağlam olması ne anlama gelirdi? O da mecburen X küçük a, X küçük a olmalı ki X'e bağlı baskında bu birey ne olsun? Sağlam görünüşlü olsun. Peki bu çaprazlamadan, ebeveynlerden şöyle bir erkek hasta erkek birey oluşabilir mi? Oluşamaz. Neden? Babadan Y gelecek. Anneden mecburen X küçük a gelecek. O zaman bu birey bu şekilde taralı değil arkadaşlar. Sağlam görünüşlü olmalı idi. Ama bakın olamadığı için demek ki bu X'e bağlı baskın bir özellikle kalıtılmıyor. X'e bağlı çekinik olmalı o zaman. Ona göre deneyecek olursak X'e bağlı çekiniği şu an deneyeceğim. Evet, X'e bağlı çekiniği şu an deniyorum. Şu birey mecburen hastaysa X küçük a Y olmalı. Bir numaralı bireyin arkadaşlar taşıyıcı olması beklenir. Neden? Eğer taşıyıcı olmasaydı, taşıyıcı olmasaydı, ikisi de büyük A büyük A olsaydı X'lerin şu gördüğünüz hasta bir erkek birey meydana gelemezdi. Babasından Y geleceği için annesinden mecburen X küçük A gelmeli ki bu hasta olsun. X'e bağlı çekinik bir gen aktarımında. Şu iki nolu birey ne olur? Babasından mecburen X küçük A alacağı için annesinden X büyük A almış olmalı ki sağlam görünüşlü olmayı başarmış. O zaman bakın bu da heterozigot çıktı. Bir de heterozigot çıktı karşımıza. Şimdi şu birey mecburen hasta ise arkadaşlar hem annesinden hem babasından küçük a almış olmalı. Erkek bireyin sağlam olması ancak ve ancak X büyük A Y olmak suretiyle mümkündür. Şimdi üç ve dördü bulacağız. Şu zaten erkek hastaymış. Mecburen annesinden X küçük A almış. Babasından Y almış ki hasta olmuş diyeceğiz. üç ve dörde bakacak olursak annesi, annelerinden mecburen X küçük A almak zorunda. İkisi de arkadaşlar babadan da mecburen bir tane X büyük A olduğu için onu almışlar ve bu şekilde taşıyıcı olmayı bunlar da başarmışlar diyoruz. O zaman hepsi arkadaşlar bakın verilenlerin tamamı heterozigot Olmuş oldu. Bakın üstlere bakıyorsunuz. Heterozigot, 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 heterozigot. Cevabımız E şıkkı olarak bulunur. Altıncı ve son sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, atmosferdeki karbondioksit, metan, su buharı ve diğer bazı gazlar yeryüzünden yansıyan ısıyı tutarak dünyanın sıcaklığını koruyorlar. Biz buna sera etkisi diyoruz. Güzel bir şey yani. Bu olmazsa dünyamız soğurdu arkadaşlar. Sera gazları atmosferde olmasaydı dünya sıcaklığımız bugünkünden otuz derece daha az olacak ve bu da canlılığın belki de yok olması anlamına gelecek idi. Fakat günümüzde sera gazlarının aşırı artması da olumsuz sonuçlar ile karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. İşte bize bunları sormuş. Sera etkisinin olumsuz sonuçlarından bir tanesi değildir diye sormuş. İklimlerde önemli değişmeler olur. Evet, artık ne yazımız yaz gibi ne kışımız kış gibi geçiyor arkadaşlar. Bunu herkes zaten yaşayarak görmüş oluyoruz. Biyolojik çeşitlilik artar demiş arkadaşlar. Şimdi öyle bir olumsuz durum olacak. Üstüne bir de çeşitlilik artacak. Bu mümkün mü arkadaşlar? Bakın olumsuz bir şey nasıl mümkün olsun? Yani bu yararlı bir mutasyon gibi bir şey mi oldu ki çeşitlilik artsın? Tam tersi canlıların yaşam alanları yok olacağı için bu çeşitliliği ne yapacak arkadaşlar? Şu anda belki azaltıyor. İleride iyice azaltılmış olacak ve dünyanın dengesi bozulacak belki de. Dünyanın sonu belki de bu şekilde gelmiş olacak. Bilemiyoruz artık. Buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor. Hatta bazı sahil kentleri ilerleyen zamanlarda arkadaşlar sular altında kalıp yok olacak. Belki haritalar değişecek, dünya küçülecek. Kıyı ekosistemleri buna bağlı olarak değişecek ve kuraklık, artan kuraklık yeraltı sularını çekip çölleşmeyi de artıracaktır arkadaşlar. Evet, buna dolayı cevabımız Bursa'nın olması beklenmez olarak bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, sorularımızı bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.